Bu en sevdiğim prenses.
Kim bu?
Bak pembe.
Rapunzel mi?
Rapunzel.
Pembe panter.
Pembe panter var.
Evet.
Evet, pembe panter.
Her şey var.
Hulk.
Orada da ne o? Neydi?
Hulk mu?
Gel gel. Gel koşma oraya gel.
Safinaz.
Evet, Temel Reis.
Kaba sakal.
Kaba sakal.
Scooby. Ahmet Zahit, Scooby var.
Ne?
Scooby var orada köpek.
Evet, biliyorum.
Prenses ayakkabısı.
Evet. Cinderella.
Aa, bu
Bremen mızıkacıları.
Aa, dur, Batman, Batman. Hulk. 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 Aa, bunu bilmiyorum.
Şeker kız kendi.
Bu nedir?
Sıran kafa.
Bu Terminator. Ahmet Zahit.
Aa,
Bu Terminator.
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 Bu Joker.
Evet.
Evet. Spiderman. Bak Spiderman. Buz devri de var. Evet, buz devri.
Hepsini yapmışlar bir.
Spider-Man'i gördün mü?
Spiderman. Spiderman. Gördüm onu. Spiderman.
Bak bak bu neydi? Bu neydi?
Duvarda.
Bunu da biliyordunuz.
Bilmiyorum.
Bunu.
Onun ismini bilmiyorum.
Simpsonlar, Simpsonlar.
He, bu da vardı.
Dur bir dakika. Bak anne, buz devri.
Evet.
Yarın buz devri. Yarın buz devri. Aa, bu mavi tişörtümde vardı değil mi? Aa, bu mavi tişörtümde vardı değil mi?
<laughs>
Biliyorum.
Spider-Man çıkmaya çalışıyor duvara.
Ama evet. Çıkmaya çalışıyor.
Hansel Gretel.
Aa,
Bak bu kim, bu kim?
Şekerden ev.
Bu kim?
ne? Pamuk Prenses ve cüceler.
Evet.
Biliyorum, Pamuk Prenses. Oo, şuna bakın ya. Yılanı da varmış.
Evet.
Ben bunu biliyorum. Ne? Bunu. Bu ayı var ya.
Evet.
Ayı var.
Burada ne var?
Aa, bu ne?
Mini.
Aa, ninja kaplumbağalar.
Gelebiliyor. Fare.
Ben de ninja kaplumbağa.
Red Kit.
Ninja kaplumbağa.
Red Kit nerede acaba?
Hamster.
Değil mi? Nice kaplumbağalar.
Hamster.
Ne biçim gerçek yapmış gibiler ha.
Hamster.
Şimdi yok gari.
Eski.
Çok karanlık.
Aa, kukla. Evet,
Ninja Turtles.
Pinokyo, Pinokyo bu.
Pinokyo.
Evet, ustası Pinokyo yapıyor.
Aa, bak.
Aa, bu kim?
Pinokyo.
Aa, onu bilmiyorum.
Aa, uçan kaz.
Hani Rafadan Tayfa'lar?
Anne o zamanlar yoktu herhalde, yapmamış.
Aa, eşeği de var.
Bu neymiş?
Bak şuraya, şuraya.
Tenten. Tam hatırlamıyorum. Şirek ve Fiona. Merhaba. <laughs> Oo, çok güzel. Ama kırmışlar biraz. Tarzan. Keloğlan. Keloğlan'ın anacığı. Anası. Anam şirinler. Demek ki iyi bir çocuk olduk. Sonunda Şirinler Köyü'nü gördük. Dırıt dırıt dırın, dırıt dırıt dırı, dırıt dırıt dırı, dırıt dırıt dırı.
Girebilir miyim içeri?
Nasrettin Hoca.
Hadi gelin gelin.
Var mı içeride?
Nasrettin Hoca.
Evet, Nasrettin Hocamız.
Bunu bilmiyorum ya.
Yanında da kazan doğurdu. Allah tam gözükmüyor. Böyle bir amca var.
Masal kitabı.
Şaşkın. Burada da eşeği var. Masal okuyan çocuklar.
Bunu biliyor musun? Bunu.
Aa, biliyorum ben onu biliyorum.
Şirin Baba. Roadrunner.
Hayaletler var.
Bip bip.
Casper, Casper.
Bak, bak cücelerim var.
Bizim çocukluğumuzda. Evet.
Ay, gece olsa korkardım ya.
Redkit. Evet.
Gargamel.
Silahı da var.
Aa, Red Kit varmış burada.
Aa, şeyler de var. Bak.
Aa, çizmeli kediler.
Hırsızlar da var.
Evet.
Aa bakın. Aa bakın.
Hı, al sana Red Kit.
Bunu içeri yapmışlar bir de.
Ha, Daltonlar. Avarel mavarel ama gözükmüyor işte yani.
Bak bu en sevdiğim kız.
Geri kedi.
Daltonlar.
Tom ve Jerry.
Evet, Tom ve Jerry'yi yapmışlar.
Burada Çıkıl, Barney, Vilma,
Tom ve Jerry. Severim. En sevdiğim.
Evet, işte burası.
Sizin zamanınızda taş devri vardı.
Aha.
Taş devri, evet.
Madagaskar.
Madagaskar.
Tom ve Jerry.
Madagaskar mı?
Telefonumda boşuna yer kaplayacak biliyorum ama yine de çekmekten geri alamıyorum. Çok güzel olmuş.
Aa, kırmızı
Aa, onu biliyorum.
6 dakika.
başlıklı kız.
Evet.
Bak kırmızı kaş başlıklı kız da burada.
Aa, bak çalıyor kapıyı.
Merhaba büyük anne.
<laughs> Buz devriye geldi. Şimdi buz devriye geldi.
En güzeli bu.
Evet, en güzel. Bu ne? Evet. Bu ne?
Bu ne?
Bunun ismi ne? Ana şurada da var. Pamuk Prenses mi var yok? Aa evet.
Baksana.
Evet o. Mavi. Cadı ona veriyor. Sonra yiyor, ölüyor. Sonra da o da.